Beni ya. Ya bu kim ya? Ya nereden?
Niye dışarı çarpıyorsun? Manyak mısın sen ya?
Ya sen nereden geldin yine ya?
Oğlum görmüyor musun? Etrafına bakmıyor musun? Lan bir de kanadımı kırmış ya.
Carlos Sainz. Carlos Sainz böyle çok şey değil mi? Futbolcu ismi değil mi ya?
Yani. İspanyol. Aynen. Bak şimdi hava kuru.
Herkes hazır. İngiltere'de miyiz? Neredeyiz?
Çin.
Çin'deyiz. Böyle yarışın içindeyiz. Hadi bakalım. Geçin abi öne, geçin, ben en arkadan geleceğim ya. Çarpmayın bana şurada. Abi geçmek istiyorum ya, böyle bir geldim ki. Ya yine birini tekerleğe gitti.
Lan oğlum niye çarpıyorsun ya?
<laughs> Ya öyle vallahi ben bir şey yapmadım. Arkadan bana çarptılar ya.
Lan arkanda kimse yok ki sana çarpsın.
Hayır nasıl yok abi? Adam gel, birinin kanadı uçtu bana.
That front wing, it'll need replacing if it takes too much damage.
Birinin kanadı yok.
Ulan ne güzel gidiyordum oradan, herkesi geçiyordum ya. İlla challenge yaratacaksın değil mi bana?
Ya ne çalışıyor kardeşim, ne yapayım Allah Allah. Bilerek mi çarptım ben sana?
Valla ne bileyim, orada çarpmak zordu bana yani.
Hayır öyle bir dönüyordum ki. <laughs> Dedim ki bunlara geçerim ben dedim. Pek öyle olmadı Emir, geçemedim. Elim kaşınıyor ya.
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage.
Helikopter var yukarıda, niye?
Ne demek niye?
Niye var helikopter?
Çekim yapıyor. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Ben onları dronlarla yapıyorlar zannediyordum.
Dronlarla da yapıyorlar. Helikopterle de yapıyorlar.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
İrlanda bayrağı bile var. Türkiye bayrağı yok arkadaşlar.
Allah Allah, neden acaba?
Burada niye dönüyoruz?
Emir Batuhan'a karşı bir atak denedi orada ama Batuhan aniden önüne kapattı.
<laughs>
Emir çaresiz kaldı.
Vallahi elimden geldiğince kötü oynuyorum. Evet, gerçekten elimden geldiğince kötü oynuyorum şu an. Daha alışamadım ya. Alışma sürecim var.
Ya yine sen...
Green flag.
<laughs>
Yine aynı yerde seninle aynı şeyi yaptık. Yine orada kaydım ya. İyi seni izleyeyim ben de. Spectator. Batulay.
Lan nasıl DNF oldu?
Spectate. Tekerim kırıldı.
Hemen kimseye yetişemiyorum.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards.
<laughs> Yolun dışına taştın oğlum.
Bilmiyorum. Kötü mü oynuyorum sence?
Yani yeni başlayan biri nasıl oynuyorsa öyle oynuyor.
Ayıp oluyor.
Ama biraz daha genişten girsene, niye o kadar daralıyor? Çizgiyi takip et.
Ne bileyim, dönemeyecekmişim gibi hissettim.
O çizgi senin en hızlı dönebileceğin yolu gösterir. Manuel vites değilsin değil mi?
Niye?
Manuel misin?
Yo. Otomatik.
He. Bazen vites sapıtıyor da senin ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Biraz daha erken bas da arabayı durdur orada.
Some rain about 10 to
<laughs> Çok geç.
Kardeşim bak tam
15 minutes from now.
Ay çok erken basıyorsun.
ok bak, ilk ok nerede başlıyorsa oradan basıyorum.
O zaman de, bak böyle daha yavaş mesela viraja geldiğinde çok yavaşlamış oluyorsun.
The gap to the car ahead is 2 seconds.
Onu hissettin ya, daha geç bas frene.
Nasıl döndüm lan ben bunu? Ya bu aramızdaki fark niye kapanmıyor kardeşim bu adamlarla?
Oğlum arabayı durduruyorsun sürekli.
Olsun, kapanması gerekmiyor mu artık?
Oğlum genişten girsene, ne yapıyorsun?
Elim kaydı vallahi, elim kaydı. Ya 5 saniye mi yedim bir de ya?
Hem zaman kaybetti hem bir de 5 saniye zaman şey yedi. <laughs> Neyse iyi yanından bak, en azından bir puan alacaksın. Çarp çarp. Sen de DNF ol.
Nasıl ama?
Yeni yarışa başlayalım.
İstiyorsan çarpayım. Bak şimdi.
Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners.
<laughs>
If you keep it up, the stewards will award you a penalty.
Emir gidiyorum.
Okay, box, box, are you all right? Engine off, engine off.
Hoş geldin Emir.
Hoş gördük.
Lay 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 la lay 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 lay. Ama az önceki maç ben niye kendimi en arkaya attım biliyor musun?
Ha.
Normalde hani hız alıp öne gidiyorsun ya. Abi en arkada kimse çarpmıyor.
Ha.
Yedinci başlıyoruz. Aa, birinci oldum mu direkt? Ya bak bak ben bir şey görmedim bak. Gördün mü?
Ne yaptı?
O Stroll denen var ya. Nereye uçurdu beni ya? Ya bu kim ya? <laughs> Ya nereden
Niye dışarı çarpıyorsun? Manyak mısın sen ya?
Ya sen nereden geldin yine ya?
Oğlum görmüyor musun? Etrafına bakmıyor musun? Lan bir de kanadımı kırmış ya.
Benim de kanadım. <laughs> Araba dönmüyor ha. Ya Emir yine sonuncu oldum.
Lan ne yapayım senin yüzünden?
Sen çarptın ya. Nereden geliyorsun abi? Orası yol mu?
Box, box, we're adjusting the strategy. Come in this lap.
Ben dönüyorum. Geldim bana çarptın ya.
Gel baştan başlayak. Of.
Tamam ya.
Allah rızası için ilk virajda bana çarpma artık.
Ya hayır oğlum bak izle orayı.
Oğlum. Yolun dışında adamın biri var. Niye sen de yolun dışına çıkıp bana çarpıyorsun?
Lan bak Stroll bana çarptı, tamam mı? Ben de geri geldim. Dönerken sen oradan bana geldin ya.
<laughs>
Ne diyor?
Zaten kulaklıkla konuşuyorsunuz, bağırmanıza <laughs> gerek yok diyor. Neyse ben sürekli en geriden gideyim bir süre. Şöyle ilk virajı falan atlatayım. Herkesin şeyi bir yerleşsin, ondan sonra şey yapayım. İlk şeyde saldırı falan yapmayayım ben en iyisi.
Abi hayır bak dışarıdasın. Dışarıdan gelen sensin. Senin yol vermen gerekiyor. Ben yoldayım.
Sen yolda değildin, yolun dışından geliyordun.
Hayır, hayır.
<laughs>
Ben yolda dönüyordum, virajı alıyordum orada. Bir üfleme sesi geldi.
Ben yolun dışındayken sen gelip bana çarptın ki. Ben yolun içine hiç giremedim ki. Oğlum niye direkt başlattın?
Tamam. Ben başlatmadım abi sen.
Ready'yi kaldır, ready'yi kaldır, ready'yi kaldır, ready'yi kaldır.
Ben bir şey yapamıyorum.
İnanılmazsın ya.
<laughs> En arkada başlamayacağım zaten işte birazcık bekleriz.
İnşallah.
Yok oğlum zaten şeye geldik ya.
Ha buraya mı geldik? Tamam tamam.
Aynen ana menüye döndük. Bu arada dedim, aynı takımdaydık. İkimiz aynı anda <laughs> kaza yaptık.
Sen benim takıma mı geldin?
Evet.
Ha.
Evet mavi hoşuma gitti rengi.
Mor lan benim araba.
Ne? O mavi.
Red Bull mor oğlum.
Ben bu arada ready'ye bastım ha.
Tamam.
Hadi bakalım. Şey var mı? Sıralama turu yok değil mi?
Ne?
Yine aynı yerden başlıyor. Aynı sıralamadan.
Yok yok aynı. Önceki yarıştaki gibi.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Yaktın beni teyze.
Ben yavaş yavaş gideceğim. Hatta kalkışta kalkmayacağım bile.
Tiryakin oldum teyze. Aldın beni benden. Yaktın aşağı teyze. Yaktın beni teyze.
Batuhan niye sürmüyorsun?
Sürüyorum.
Niye o kadar yavaşsın?
Oğlum ne yapayım Allah Allah.
Niye o kadar açıldın?
Niye oraya girip bir şey yapayım? Kaza yaparım yani oraya girersem. Baksana birbirlerini yiyorlar. Bunlar hiç birbirlerine çarpmadı. Ben anlamıyorum. Ben gireceğim çarpıları.
Oğlum sen çok dengesiz sürüyorsun. Adamların suçu değil ki.
Ne? Bak şimdi gireyim mi araya? Neyse girmeyeceğim.
Hayır, sen kendi sıranı niye verdin, ben onu anlamadım.
Kendi sıra verdim değil, orada bana çarpacaklar. Ben de şey yaptım. Geride kaldım.
Yo, sen çok yavaş gittin. Yavaş gitmeseydin, viraja gelmeden erken frenleseydin kimse çarpmazdı. Takip etseydin arabaları.
Bu harita daha iyiymiş Emir. <laughs> Haribo.
Let's focus now for the rest of the race.
Mutlu kazandırır o. Haribo. Ah! Santiago Perez.
Leclerc'e bir temas var Batuhan'dan.
Gitsin kumda oynasın. <laughs> Emir yılların şeyini nedir fark ettin mi? <laughs> Dönüş var şurada.
Leclerc sırasını Emir'e verdi. Savunma yapmadı.
Lan gözüm kaşınıyor. Carlos Sainz en iyi sıralamasını yapmış.
En iyi sıralamasını değil, en hızlı tur.
En iyi olmuyormuş işte.
Yani yarışın en hızlı turu.
En iyi tur oluyor. Ha yarışı.
Kendisinin değil.
Ha. Her yarışın kendine göre farklı hız şeyi var, anladım.
Tabii canım. En hızlı tur, yarışın en hızlı turunu atarsan 1 puan.
Ha. Ekstra.
Haha.
Biri çarptı birbirine. Oh canıma değsin.
Perez'le Norris.
Gebersin.
Yakından izledim. Eğlenceliydi.
<laughs> Sana olmuyor ki eğlenceli.
<laughs> Emir Norris'e bir atak denedi. Norris aniden kapandı. Emir'in kanadı gidiyordu az kalsın.
Norris nereli? Fransız mı ya? Çok böyle şey Fransız, Danimarka. <laughs>
Nereliydi ya? Unuttum valla. Emir çok trafikte kaldı.
Kardeşim orası İstanbul trafiği gibi, ben anlamadım ki.
Emir şimdi Norris'e karşı bir atak deneyecek. Hava koridoruna girdi. Fakat Norris... Şimdi Norris'e karşı bir atak deniyor Emir. Başarılı. Perez'e bir temas var Emir'den.
İyi Bottas'la arayı kapattım ya.
Norris kaybettiği sırayı tekrar aldı. Fakat Emir daha iyi kalktı. Tekrar bir
Yine mi Sainz ya?
We're approaching the pit window.
Batuhan en hızlı turu attı.
Oy.
Ardından Emir en hızlı turu attı.
Lan yol renginin mavi gözükmesi çok güzel bir şey.
Ya Bottas gitme ya, gel buraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> İyi, Bottas'la dip dibeyiz şu an, çok iyi. Çok iyi. Ya nasıl bir anda kalktı ya? Aa, yanlış tuşa bastım Emir. Yanlışlıkla frene bastım.
Perez Batuhan'a karşı çok yakın. Arkasında da hemen Emir var.
<laughs> Yine mi geldin lan?
Emir'den bir kontra geldi. Az kalsın kontrolünü kaybediyordu. Perez bir saniyelik farkı açamadı. Bu Perez için bir dezavantaj.
Emir bu oyunda GTA 5 gibi el hareketi çekme yok mu ya?
Çünkü DRS'yi aldı Emir. Ha.
Arkaya dönüp bir
The track is clear.
Ne?
Green flag.
el hareketi çekiyorlar ya GTA 5 arabada.
Al işte.
Bunda da bir şey yok mu?
Evet, Perez'in motorunda bir sorun var. Perez tütüyor.
Harbiden ne?
Evet.
Benden uzak dursun lan.
Zaten uzakta. Ve bir güvenlik aracı görebiliriz. Yeşil bayrak. Ve Sergio Perez çıktı.
Hadi Bottas'ı geç. Hadi! Hadi! Bottas'ı geçeyim.
Safety car has been deployed.
Hadi! Ah be!
Positive delta here.
Güvenlik aracı var.
Slow down. Maintain
Geçemez miyim?
Dikkat et. Bak sağ yukarıda şey var ya.
positive delta.
Yeşil bir şey.
Ha.
Yeşil veya kırmızı. Onu yeşilde tutman lazım.
Okay, slow down, slow down.
Aa, geçersen ceza mı yiyorum?
Your delta is negative,
Evet.
Lan baştan söylesene, ben diyorum bunlar niye yavaşladı?
which means you are too fast. Reduce your pace.
O kırmızı olursa da ceza yersin. Yeşilde tutmaya çalış onu hep.
VSC ending, we're going green.
Neden geçemeyeceğim ya?
Tamam.
Maintain positive delta until the green flags.
Bitiyor şu an.
Lan tam geçmiştim biliyor musun Bottas'ı? Ha bitti.
Bitti.
Ya tam geçmiştim Bottas'ı ya. Şaka gibi. Lan inanılmaz bir yarış var vallahi. Ne oluyor lan? Biri geliyor. <laughs>
Benim o.
Ya panik oluyorum abi. Şu haritaya bakarken dönemeyeceğim diye çok korkuyorum.
Haritaya bak. Niye bakıyorsun ki?
Sen neredesin diye. Senin gibi bir arabanın var ya.
<laughs>
Adjusting the strategy.
Benim yarış bitti.
Come in this lap.
Şey mi oldun? Yarıştan mı düştün?
Yani düştüm sayılır.
Yani.
Ya. Ya DNF oldum ya. Ya çok iyiydim Emir ya.
Sen beni izle şimdi. Gel gel.
İzliyorum. Ya Emir ya.
Hı.
Hak etmiştim oğlum ya.
Hamilton'la Emir arasında bir temas var.
Oğlum ben çarptım orada uçtum ya.
<laughs> Niye çarptın ki?
Ben çarpmadım bu arada. Adam kendi geldi dokundurdu, ben direkt arabam gitti abi direkt. Kontrolden çıktı araba direkt. Ve ben vurmadım orada. Kayıtları var.
DRS yok mu lan bunun? Bana da DRS gelmedi.
Daha kaç tur var ya oğlum? <laughs> Oha, herkes mi pite girdi?
Hı hı.
Sen de girseydin.
Ben 7. turda gireceğim.
Niye?
Öyle anlaştık Jeff'le.
Harbiden mi?
Ha.
Oğlum bunlar sana yetişemez ki.
Yetişemezler doğru. En hızlı birinci sektör zamanı.
Ulan o Bottas var ya. Şimdi Bottas'ın yerindeydim biliyor musun Emir? Vallahi üzüldüm ya. <laughs> Aa, Norris de gitti.
Norris. Ha yok, o Perez miydi?
Evet, ilk Perez yandı. Sonra bana...
İkinci sektörde de en hızlı zamanı yaptı. Önünde trafik olmayınca Emir çok hızlı. Bakalım 1.40 derecesini geliştirebilecek mi?
Ve 1.37.415. Eski lastiklerle olmasına rağmen bu tur pite girecek Emir'de. <laughs>
Ne oldu oğlum?
Lanet olsun ya.
<laughs> Ne yaptın? Gerçekten bitti mi oyunun? He? He?
Evet.
Ya oğlum niye böyle bir şey oldu?
Kaydım. Lan yine birincilik gitti. <laughs> İnanılmaz ya.